CHP'de uzun süredir kıvranış içinde olan ve kongre ve kurultaylarda para işin içine sokularak partiyi kirlettiler. Bunu da etik olmayan yöntemlerle İBB'nin ekonomik gücünü kullanarak adeta bir suç örgütü oluşturarak İmamoğlu yaptı ve bu iddialardan CHP arınmalı diyen ekip aradığı fırsatı bir anda buluverdi. Aslında Pandora'nın kutusunu Gürsel Tekin açtı. Yolsuzluklarla itham edilenlerin üyeliği askıya alınmalı dedi. Çok ama çok bekledikten sonra CHP'li 10 vekil de oldukça bence özenli ve usturuplu ve diplomatik bir dille, yani içlerinden geçeni tam ifade etmekten kaçınarak dili gayet özenli bir mektup kaleme aldı. Şimdilerde arkası da işte eski vekillerle vesaire geliyor. Bütün bunlar da denilirken bir de araya CHP'nin İmralı'ya sırt çevirme kararı da giriverdi. İmralı konusunda iki arada bir deredeki CHP bir anlamda seçmen tabanının ekseriyetini, atıyorum %80'ini tercih etti. Sosyal demokrat, solcu ve Kürt kökenli tabir edebileceğimiz %20-30'unu da tam kırmamak için de komisyonda kalacağız. Ama işte İmralı'ya da gitmeyeceğiz. Bu görüşmeye ne hacet vardı, videoyla da yapılırdı vesaire babından da gerekçeli bir savunmaya sığındı. Şimdi siyaseten rasyonel bir karar mı? Evet, rasyonel. Tabanın bence %70-80'ini seçtiler. Ulusalcı tabanına CHP'nin. Orayı incitmemeye çalıştılar. Diğer tarafı incitme pahasına. <coughs> Ama bu iki arada bir derede olmaya devam eden bir karar. Ama iki arada bir dereden öte biraz Kürt seçmeni üzen bir karar. Bunu da demin CHP'ye bozulmasından da anlıyoruz. Ya dertleri de yani Apo bizim şahımız, pirimiz falan, onu sen muhatap al değil. Bu çözüm için adım at çağrısı. Yoksa yani bence Dem'de de Kürt seçmende de Apo'nun etkisi eskisi kadar yok. Bir Demirtaş etkisi bile daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani illaki onu böyle böyle baş tacı edeliminden kaynaklanmayan, bizi biraz yani burayı da işte muhatap alarak gidelim falan diye bir karar. Çünkü CHP'nin şöyle bir tarzı var. Ben baskı altındayken bütün belediyelerim vesaire vesaire. Sonuçta Apo'yu düşünemem. Sonuçta ben de önce kendime Müslümanım anlamına gelecek bir adım atmış oldu.
Yani haklılık payı da var. Bence CHP'nin kıvranacağı ve kendisini anlatamayacağı, tam anlatamayacağı bir süreçte başladı. Mesela bir dönem Mohikanların sonu gibi CHP'nin son Kürdü olarak tanımladığım ve bugünlerde Özgürcü Ekremci kesilen medyanın onun üzerinden Kılıçdaroğlu'nu yerden yere vurduğu Sezgin Tanrıkulu'nun kıvranmalarından, bu karardan sonraki kıvranmalarından CHP'deki kıvranmayı daha iyi analiz edebiliriz. Yahu ben bunlar yüzünden mi Kemal Bey'i satıp bu saflara geçtim yahu diye geceleri yatağında dönüp durduğunu tahmin ediyorum Sezgin Tanrıkulu'nun. Dönmüyorsa ayıp. <laughs> Her neyse. Bu arada aradığı topların ayağa gelmesini bekleyen Kemal Bey de bence 100 yıllık sessizliğini bozdu. Çünkü hep içine atıyordu. İmamoğlu'nun devreye ekonomik gücünü sokarak kongre ve kurultay kazanmasını kendisine yediremiyordu. İBB iddianamesi de açıklandığında başına gelenlere savaş açmak için aradığı o desteği iddianamede gördü. Ama daha büyük bir gerekçesi de fazlasıyla hasıl oldu. Ya önemli olan ben değilim, önemli olan CHP'nin yolsuzluklardan arındırılması gibi bir noktaya, kendini savunabilir bir noktaya geldi. Ona bir vesile olacak işi buldu. Bakınız şimdi herkes kim ne diyecek, Kılıçdaroğlu için onu diyecekler, bunu diyecekler, yok Erdoğan'ın şahidi oldu diyecekler vesaire vesaire. Oo, çok sallayacaklar. Troller hep birazdan sallıyor. Yandaş, <laughs> muhalif yandaş medya da öyle. Hep aynı borazan. Sorgulayan arayan yok. Tamam, eyvallah. Kemal Bey kendi egosunun veya kendi yeniden başa gelme istemesi, tutkusunun arzusuyla böyle yapıyor diyecekler ama bence giderek daha az diyebilecekler. Ve en azından Kemal Bey'in arka plan gerekçesi çok kuvvetlendi arkadaşlar. Hala daha yeterli değil ama çok güçlendi. Bakınız CHP İmamoğlu iddianamesi tamamen boş diyor ama bu biraz Fenerbahçe Galatasaray kafasıyla deniliyor. Oysa CHP ve İmamoğlu'na destek veren, oy verecek olan beyaz Türkler, iş adamları vesaire, yani kaymak tabaka tam öyle bakmıyor. Yani tamam, yani mevcut Erdoğan'dan kurtulalım, yönetimden kurtulalım ama yani burada da bir işler vardı. Bu da şimdi ayyuka çıkmaya başladı. Ya tam da işte öyle değil falan. Yani böyle konuşuyorlar. Bildik tanıdık iş dünyasının fertleri. Yani benim kulaklarda duyuyor bunları. Yani duyuyorum çevremizden. Üzgünüm arkadaşlar ama bahanesi şu ama bahanesi şu ama bahanesi bu. Yani ama gerekçesi şu demiyorlar.
Araca bağlanmıştık, bağlanmışlardı bazı arkadaşlarımızı. Her şey için bir şeyler isteniyordu. Değişik bahaneler vesaireler öne sürülerek muhakkak bir şey yapılıyordu falan diyorlar. Yani hem iddiaları okuyor hem de yaşamış bazı arkadaşlar bunları. Neyse, konuşturmayın beni. Yani iddianamedekiler hikaye. Neyse. Ve bugünlerde faal olmayan, geçmişte bakanlık koltuklarında veya partisinin en tepe noktalarında oturmuş, çok tecrübeli ve günümüzün CHP'lisi ama aktif görevi olmayanların da %90'ı tamamen abartılmış abuk subuklukları da dahil bir iddia var ortada. Bunların hepsi havada uçuyor ama bunların çoğu boş olsa da 15-20 tanesi yenilir yutulur cinsten değil diye bakıyor. Konuşuyoruz böyle her kesimden insanla, eski siyasetçilerle. Yani üst yapıyı bilen elit siyaset ve iş çevreleri pek olaya muhalif sıradan vatandaşın, normal vatandaşın baktığı gibi bakamıyor. Yani bence bu iş giderek farkındalığın artmasına doğru da gider nokta. Bu rüzgara çok fazla dayanılamaz. Burada kalır, sonra biraz düşürür CHP'yi. Bir de şu var ki İmamoğlu artık giderek sahneden silinecek. Yani hapisteki bir Öcalan veya Demirtaş gibi ağırlığını sürdürecek bir Mandela tiplemesi değil sonuçta. Görünürlüğü ve dinlenirliği azalacak. Mecburen o taraf kaybeden taraf olacak, İmamoğlu tarafı. Yani biraz da oportunizm İmamoğlu adına maalesef, ama İmamoğlu'nun artık satışa getirilmesini gerektiriyor. Hayatın gerçeği. İşte bu noktada Kılıçdaroğlu'nun rövanşı alma saatinin geldiğini ve ona uygun hareket ettiğini düşünecek olsak da hayatın acı gerçekleri ve yenilip yutulması zor iddialarının Kılıçdaroğlu'nun arkasındaki en önemli güç haline geleceğini de görmek zorundayız. Evet, belki olabilecek en iyi zamanlamayı yaptı ve ilk kez kendi kafasını da dışarı çıkıp gösterdi Kılıçdaroğlu ama konjonktür önünün açılmasına ne kadar müsait olacak sonrasına da bir bakmak lazım yine de. Yani Kılıçdaroğlu'nun şayet tekrar lider olursa önü açık mı? Kitleleri iktidara yürütecek bir havası var mı? Benim gördüğüm Kılıçdaroğlu'nun partinin başına gelip ilelebet milli şef olma vesaire gibi bir niyeti yok. Bir daha kendi bırakın Cumhurbaşkanı adayı, milletvekili adayı da yapma niyeti de yok. Ve tabii ki tek niyeti CHP'yi arındırmak olmasa da CHP'nin iç temizliğe aşırı ihtiyacı var. Sonuçta Kemal Bey'in olası bir geri dönüşten belki 1-2 yıllığına CHP'nin başına geri gelirim, kırılan gururumu tamir ederim, forsumu da yeniden kazanırımdan başka bir menfaati yok. Ki bu bence bu da her insanın da doğal hakkı. Nasıl İmamoğlu'nun hapisten verdiği mücadele doğal hakkıysa, nasıl Özgür Özel'in kendi genel başkanlığı pekiştirmek için her hafta miting miting koşması kendi hakkıysa, doğal hakkıysa bu da Kılıçdaroğlu'nun doğal hakkı. Kusura bakmayın.
Yani adam sonuçta Kılıçdaroğlu çalıp çırpayım diye değil, forsunu güncellemek için geliyor gelirse. Hepimiz tanıyoruz karakterini. Ve keza şu artık çok net görülüyor. Yani bu İmamoğlu işi bir şekil Özgür Özel başta mevcut CHP yönetimine de uzanacak ama ne kadar sürede uzanacak vallahi bilmiyorum. Bu hafta mı olur, 3 ay mı olur, 6 ay mı, 1 ay mı, 2 hafta mı? Vallahi bilmiyorum. Uzanacak da nasıl uzanacak ve ne kadar sürede uzanacak? Yani CHP de muhtemelen başsız bir süreç yaşayacak. Yani bir boşluk yaşanacak. Yani bir şekil mevcut yönetim görevine devam edemeyecek. Bir boşluk oluşacak. Bu yüzden daha önce de söyledim ama dinletemedim. Mevcut CHP yönetimi keşke Kılıçdaroğlu'nun kapısını çalsaydı aylar önce. Hep çalmalı, kapıyı açmıyorsa da kapının önünde yatmalı demiştim. Hala da yapabilirler. Bu saatten sonra artık ne kadar gerçekçi olur bilmiyorum ama Kılıçdaroğlu'nun tarafsız hakemliğinde yeni bir liderlik yarışmasına, bir yenilenme, bir bayram, bir Nevruz bayramı, bir baharın yeniden geri gelişini kutlamak maksadıyla arınmaya fazladan ihtiyaç var. Yani bunu bizler, benim gibiler erken öten horozlar olarak görüyoruz. Aslında böyle bir arınmaya Özgür Özel başta herkesin ihtiyacı var ve ihtiyaç duydukları günah çıkarma belki herkese dayatılmış olur bu vesileyle. Çünkü mevcut şekilde devam ettikçe delikanlılıktan da taviz veremiyorlar. Yani bence butlanımsı şeylerde istinaf veya İstanbul üzerinden pişiyor olabilir ve hepsi artık an meselesi. Ya olur ya olmaz ama Kılıçdaroğlu biraz da bu yüzden kafayı göstermiş olabilir diye düşünüyorum. Ama Kemal Bey'in olası geri dönüşüne entelektüel, siyasi ve haklı kılıflar uydurması zorunluluğu da var arkadaşlar. Bunu görmek zorundayız. Yani yolsuzluk ve rüşvetten arınma gibi bir siyasi çizgi farkı da koymalı. İşte ona da tam da bu sıralarda CHP'nin İmralı tavrı vesile oldu. Komisyona giren CHP heyete girmiyor. Haklı gerekçeleri de var. Yani siz sabah akşam bana dayak atarken ben niye sizin arkanıza takılayım diyor. Ben bu haldeyken başlarım memleketin haline, sizin derdinize diyor. Diyemiyor da ayağım ağrıyordu, suların akmadı, dersime çalışamadım bahaneleri üretiyor mecburen. Asıl derdi şu ya, beni bu halde döverken ben niye başka dövülenlerin siz kurtaracağınız, onlarla işbirliği yapacağınız diye arkanıza takılayım. Gerçeği bu. Gerisi sallayın gitsin. Her neyse, Kılıçdaroğlu arada ilk siyasi çizgi ayrılığında CHP'nin bu ikircikli tavrında bulmuş görünüyor. Çünkü rüşvete de karşıyım diyor. Öbürüne de her yola da açığız o zaman diyor. Ben temizleyeceğim diyor. Ben devletim diyor. Ben devletimin bir parçasıyım. Böyle algılayın diyor. Ben mesajını öyle okudum. Her türlü. Yani ben geldim mi iş farklı olur diyor. Ve olayımız dönüp dolaşıp CHP içi iktidar kavgasına bağlanıyor ki mevcut CHP'den nasiplenen yandaş CHP medyası da hemen Kılıçdaroğlu'na saldırı başladı.
Neredeyse anında demi bile satma noktasına gelindi. Özellikle de Kılıçdaroğlu'na, hani sen vaktinde İmralı değil meclis ve o zaman HDP muhatap alınmalı demiştin. İmralı muhatap alınamaz demiştin. Şimdi niye böyle demeye başladın? İşine geldiği gibi konuşuyorsun bla bla bla. Saldırıları da başladı. İyi de arada fark var. Hiç bakmıyorlar, saldıracak yeri arıyorlar. Canım ciğerim, çakma veya haftaya öbür tarafa dönebilecek muhalif yandaş kardeşlerim. Kılıçdaroğlu o lafları ettiğinde o açılım sürecinde meclis ve Kürtlerin siyasi partisi devre dışıydı. Direkt Kandil'le İmralı'yla temas kuruyorlardı. Ve Kılıçdaroğlu onun için İmralı muhatap değil, meclis dedi. Ben de öyle dedim o zamanlarda. Meclis dedik. Meclis ne yapacaksa yapar. Kutsal olan orası. Ve şimdi ise meclis devrede. Ve meclis komisyonu bir şeyler yapmaya çalışıyor. Siz de orada bir ayağınızı içeride tutup diğer ayağınızı dışarıda tutuyorsunuz. Fotoğraf bu. Maksat aman Kılıçdaroğlu gelmesin, düzenimiz bozulmasın muhabbeti olduğu için nüansa bakanınız yok. Ya Allah ya Bismillah hücum. Şimdi bizim sevgili Yılmaz Özdil'in dediği gibi bir düşünüp beş konuşma hastalığı en tepeden en aşağıya kadar sirayet etmiş vaziyette. Yandaş iktidar medyasından farkınız kalmadı. Bodoslama saldırı, bodoslama savunma. Allah sizden de korusun ya. Bir de Kemal Bey İmralı'ya gidin demiyor ki. O da siyaset yapıyor. Gidememek <laughs> koymuş olmalı ki kafadan öyle anlıyorsunuz. Kemal Bey de siyaset yapıyor. Buldu zayıf karnınızı. Direkt detaya girmeden meclisin içinde olduğu bir sürecin içinde kalın diyor. İmralı'ya gidin gitmeyin demiyor. Adres İmralı demiyor. Hala meclis diyor. Bence siyaset yapıyor. İyi okumak lazım. Alo. Bakınız bu işler ne İsa'ya ne de Musa'ya yaranamama siyasetiyle olmaz. Ya gideceksiniz Müsavat Dervişoğlu gibi olacaksınız ya da Devlet Bahçeli gibi. Nokta. Hani bakınız CHP için bir başka tehlike daha belirdi. Şu an için söylüyorum. Daha doğrusu artık bir yol ayrımına da gelindi. Eyvallah İBB yolsuzluk iddiaları gözleri önüne serilince Özgür Özel İmamoğlu ittifakı tam gaz sürsün diye topyekun her şeyi reddeden ortak bir savunma anlayışına geçildi. Ama ya İmralı meselesi? Hapisteki İmamoğlu sürekli haftada bir DEM ve Kürt seçmenine sıcak mesaj yolluyordu. CHP'nin son verdiği İmralı mesajının DEM'de kırgınlık yarattığını düşünecek olursak, hapisteyken herkesten desteğe ihtiyacı olan İmamoğlu nasıl bir yol izleyecek diye merak ediyordum ki açıklama geldi. O da iki arada bir derede kalmış. Mecburen kendi arkasında duran CHP'nin ikircikli tavrını benimsemiş.
Bence artık Demlerin de İmamoğlu sevgisi bu hareketiyle biraz darbeyi yedi. Oysa İmamoğlu için en rasyonel ve beklenir rota Kılıçdaroğlu'nun çizdiği perspektifti. Ama Kılıçdaroğlu rüşvet iddiaları konusunda İmamoğlu'na böylesine ilk iteklemeyi yapmışken nasıl olacak da Kılıçdaroğlu'nun İmralı çizgisinin altına demden koymaya kendi kendini ikna edebilecek? Yapamaz. Her şey siyaset, her şey win-win, her şey Fenerbahçe Galatasaray muhabbetidir. Bu ülkenin siyasetinde bile sevgili kardeşlerim. Bence şu anda ilk kez İmamoğlu da mevcut CHP ile DEM arasında zorda kaldı. Bence CHP nasıl çoğunluğum ulusalcı diye Sezgin Tanrıkulu'nu sattıysa İmamoğlu da gelinen bu noktada DEM'i gözden çıkarmayı göze almak zorundaydı. Nokta. Ve asıl sorumuza dönecek olursak. CHP seçmeni zor bir seçimle karşı karşıya. Ya Kılıçdaroğlu'nu, onun destekçilerini hepsini ihraç edecek partiden ya da yolsuzluk iddialarından kurtulmaya bakacak. <coughs> Vatan yahut Silistre gibi. Yolsuzluk ya da Kılıçdaroğlu. Seç beğen. Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorsunuz diye yolsuzluğu mu seveceksiniz? Ya da yolsuzluk yok ki diye kendinize yalan söyleyip sahte günah mı çıkaracaksınız? Bakınız yakında bizi saymazsak ki <laughs> yani saymıyorlar galiba. Ben hala sayıyorum herkesi. Kendimi bir yerde muhalefette konduruyorum. Yani CHP'ye sempatiyle bakan biri olarak konumluyorum. CHP yakında medyasız da kalabileceği için tüm bunları anlatamayacak bile. Bunu da dinleyin. Mevcut konjonktür ve gidişat, mevcut CHP yönetiminin ancak bir dernek veya yeraltı direniş örgütüne dönüşeceği bir döneme doğru gidiyor. İktidarın ve yargının da bu süreçte elindeki bahanesi bol gerekçelerle mevcut CHP yönetiminin yanında durmayacağını göz önüne alırsak, bu işlerin tarihteki örneğini Atatürk'te ararsak, gelin bir yüzyıl geriye gidelim. Ülke için Kurtuluş Savaşı'nı başlatmaya kararlı olan Mustafa Kemal, Padişah Vahdettin'den Anadolu'ya ordu müfettişliğine tayin görevini alır. Bir gerekçe lazımdır İstanbul'dan çıkmak için ve duruma uygun davranır. Deyim yerindeyse siyasi davranır. Ve o tayin emriyle İstanbul'dan çıkıp Anadolu'nun başına geçer. Ve bildiğini yapmaya, direnişi örgütlemeye başlar. Bir iki aya kalmadan da padişah uyanır, İngilizler uyanır, <laughs> buradaki işgalci kuvvetler. Padişahın idam emri gelir Mustafa Kemal'e. Ama Mustafa Kemal artık Vahdettin'e golünü atmıştır, sağ gösterip sol çakmıştır. Ondan aldığı tayin görev belgesiyle gidip kendi bildiğini yapmıştır.
Şimdi buradan da anlayacağımız şey siyaset pragmatizm işidir. Önüne düşen topu gole çevireceksin. O yolda da her şeyi yaparsın. Mustafa Kemal Atatürk işte bunu yaptı, başarılı oldu. Tabii o zamanki Türkiye'nin ekseriyeti gibi çoğunluk halifesi de saydığı padişahına bağlıydı ama yurdun düşmanlardan temizlenmesi gibi bir zarurete de karşı koyamıyordu. Padişahını seviyor ama ya orada da Mustafa Kemal Paşa savaşıyor. Kuşkusuz bugün tam öyle değil ama yani o günün koşullarına bugünkü CHP'sine de biraz benzetiyorum. Yani Kılıçdaroğlu'nun durumunu da benzetiyorum. Yani kendi padişahına CHP, kendi padişahına, liderine daha çok inanıyor ama günümüzdeki en büyük düşman olan yolsuzluklardan kurtarılmak da, vatanı kurtarmak da işine gelmiyor değil. Sadece bu işi padişah değil de niye Mustafa Kemal yapıyor diye üzülüyorlardı o zaman. Çünkü Mustafa Kemal'i değil padişahı istiyorlardı hala. Ama zamanla Mustafa Kemal'i istediğini ve vatanı kurtarmak için ona ihtiyacı olduğunu, yok padişahtı yok hilafetti, asıl onlardan kurtulması gerektiğini anlayacaktı. Anladı da. Tabii ki Özgür Özel bir Vahdettin, Kemal Bey de bir Mustafa Kemal değil ama tarihe bakıp zaman ruhuna bakıp çıkarımlar yapmak, metaforlar üretmek mümkün. Şimdi siz karar verin. Hangisini seçersiniz? Yozlaşmış Vahdettin'i mi? Yoksa Vahdettin'e de oyun oynayıp anada anlaşıyormuş gibi yapıp tertemiz bir Türkiye yaratan Atatürk'ü mü? Baş öğretmene bu öğretmenler gününde de selam olsun.